Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte mutfağımı gezeceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk girdiğimizde siyah cam bir buzdolabı bizi karşılıyor. Yine hemen yanında siyah cam bir bulaşık makinesi var. Biz tezgahımızı siyah tercih ettiğimiz için evyemizi de siyah tercih ettik arkadaşlar. Şunlar da yine benim çeyizimden. Yerde şöyle bir yıkanabilir halım var arkadaşlar. Bu da yine benim günlük kullanım için almış olduğum bir halı. Buranın da misafirliği köşede duruyor. Şurada patates soğan kovam var. Bunu da yine Eminönü'nden almıştık. Yine siyah cam ankastre set arkadaşlar. Ben bütün beyaz eşyalarımı Arçelik almayı tercih ettim. Eşim de ben öyle tercih ettim diye o da buzdolabını Arçelik aldı. Yani artık benim aldığım eşyalara ne kadar beyaz eşya denilebilirse bilmiyorum. Çünkü mutfaktakiler gerçekten sadece siyah eşya oldular. Ama kulp detaylarımız, tezgah detayımız ve ankastre setlerimizi siyah tercih ettik. Yine avizelerimizi de siyah tercih ettik. Bunları da avizeciler çarşısından aldık. Şöyle göstereyim. Bu da yine avizeciler çarşısından. Bu stor perdeleri de yine tüm evinkilerle birlikte Eminönü'nden Taç mağazasından aldık. Bunu hem stor olarak hem normal tül olarak kullanabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir stor perde. O yüzden ben böyle tercih ettim. Akşam storları indirip gündüz kaldırıyorsunuz.
Bu yemek masamı ve sandalyelerimi inanın nereden aldık hiç bilmiyorum. Çünkü ben o gün gidememiştim kayınvalidemlerle. Kayınvalidem ve kayınpederim gitmişlerdi. Bana fotoğraflarını attılar. Ben fotoğraftan beğendiğimi söylemiştim. O şekilde alındı bunlar. O yüzden nereden alındığını hiç bilmiyorum. Yine bu robotlarımı falan size başka bir vlogda dolap içi düzenimle birlikte gösteririm. Ve mutfak turumuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.